Böyle bir hayatımızda tabii ki bir değişiklik söz konusu.
Tamamen yerli, üstelik 12 büyüklüğündeki depreme bile dayanıklı. Sayın seyirciler, hayırsever iş adamları Van'a 100 kompozit ev kurmak için kolları sıvadı. İşte o evlerin özellikleri.
Kompozit ya da diğer adı Lego evler. Dünyada ilk kez Simav'da yapıldılar. Bu kez de Van'da. Evlerin özelliği %100 Türk mühendisliğinin eseri olmaları.
Kompozit malzeme Türk mühendislik ürünü olup ısıl izolasyon açısından yüksek değerlere sahip, yanmaz, 8 ve üzeri şiddetindeki depremlere karşı dayanımı yüksek olan yeni bir ürünümüzdür.
Oldukça hafif olan bu evlerin ham maddesi sıkıştırılmış kimyasal madde.
Plastiğin, çeliğin, tüm inşaat malzemelerinin yerini tutabilecek kapasitede sağlıklı, uzun ömürlü, hafif yeni bir inşaat materyalidir.
Bölgede 100 kompozit ev yapılacak. 31 metrekarelik evlerde 2 oda, bir salon, duşakabin ve mutfak bulunuyor. Depreme dayanıklı evler 2 günde yapılıyor. Hayırsever iş adamları tarafından yapılan kompozit evler depremzedeye hibe edilecek.